Onu satayım, ne oluyor? Şimdi bir dakika. Merhaba arkadaşlar.
Bekle.
Bir dakika, merhaba arkadaşlar diye başlatılmaz oğlum ya. Bir şey söyle bak, ilk video hadi.
Kanalın adı ne? Kanalın adı ne?
Monarch, the Monarch.
Duman hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Okan.
<laughs> Ya siktir git ya.
Bu da yanımdaki de Ateş. <laughs> Ne oğlum eskiden
Neyse başladık arkadaşlar ya.
kapıyı aç bu arada. Kapıyı kapa aç. Kapa aç. Ya bir dur bir dur. Ya bir dur oğlum. <laughs> Neyse temizleyelim hadi. Ananı sikeyim.
Onu satayım ya. Bir dakika daha bismillah abi ya. Arkadaşlar bu arada ne oynuyoruz derseniz Roblox'ta The Short Creepy Horror Games mi öyle bir şeydi. Oradan Night Cleaner oynuyoruz. Cleaner mı? Aynen.
Cleaner. Cleaner.
Ya bak. Onu oynuyoruz. Az önce kapı çaldı, onu çekemedim.
Kapı çalmadı aslında. Biz geldik bence. Eve geldik temizlememiz için. Kapıyı çalan bizdik bence bu arada.
Ha, olabilir. <clears throat> Bak.
Boş açma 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 kapıyı ya.
Close, close, close.
Kapat diyor. Şu an aç diyor mesela. Bir daha ayağa basarsan açılacak kapı, anlıyor musun dostum?
Açılmasın o zaman. Hadi elini hızlı tut ya.
Açmasın, açılmasın zaten. Ama biz neredeyiz bu arada? Dışarı baksana bir.
Bakayım. Sana baktım da çok belli olmuyor ya.
Bir yerde değiliz oğlum işte, bomboş bir arazideyiz. Ses geliyor lan.
Boş ver. Takılmayacağım böyle şey. Ne diyor?
Ha, diyor ki bu oda sıkışmış diyor.
Ay.
Bir dur amık. Bu kapı sıkışmış diyor, bu odanın kapısı. Belki yatak odasına girmek için başka bir yol vardır diyor.
Kanka.
Oo.
Onun <laughs>
Reis.
Oğlum bunları tek tek toplayamayız ya.
Yapacak bir şey yok. Kim tuvalette kola içmiş ya? Günah değil mi ya?
Harbi günah abi.
Kim açtı lan bunu? Açanın kafasını. Kapa kapa kapa. Biri açtı bu arada.
Hadi kanka sen bir gitsene.
Oğlum videoyu çeken sen değil misin?
Ya sen bir dakika <laughs> gel sen şöyle git bakayım şurada duvardan koşarak. <laughs> Gel temizliyoruz.
Benim arkamda ne yazıyor? Arkamda ne yazıyor?
Rafa.
Rafa Silva yazıyor. Aslında Rafa yazıyor doğru.
Ya benim Rafa yazıyor.
Rafa mı Rafa Silva mı yazıyor lan? Oğlum biz bunu teker teker çöpe mi atacağız?
Kanka çok oyun boş yani.
Göreceğiz şimdi böyle şey.
Ne oluyor oğlum?
Baba ben bu evi temizlemeden gitmiyorum. Haberiniz olsun ha baba.
Oha baksana, teknolojik oğlum.
Oha.
<laughs> Ne, bir de araba sipariş edebiliyormuşuz.
Teknolojiye bak amına. Oha. Haydi oha. Lan harbi araba sipariş.
Buzdolabına bak ama. Ha bak. Kanka bu arada gözüküyor ha, Q'ya bas.
O bir sürü yer var lan temizleyeceğimiz. En son yatak odasında bizi domaltacaklar herhalde.
Kitchen. Kitchen'ı temizlememişiz.
Mutfağı temizledik ya.
Ya kanka.
Var mı başka bir yer?
Ulan satayım.
Ha bunlar da var. Hayırdır? Hayırdır?
Ya. Half ne?
Tam kitchen ama.
Halfway. <laughs> Benim İngilizceye bak. Nasıl okunuyor?
Koridor. Hallway. Hallway. Koridor temizledik ki biz oğlum. Işığımız yok mu bizim ya?
Kanka temizlememişiz işte ya.
Bence bu koridordan bahsetmiyor kanka. Bu giriş lan burası. Şurada bir tane daha koridor var. Ondan bahsediyor bence. Bu kapının ardından.
Ofis. Aa!
Bu arada o.
<gasps> Ananı sikeyim.
Sikeyim.
<laughs> Ya bak kesin bir şey, bir bok olacak. Temizledik mi? Halfway de tamam.
Geri dönmemiz lazım.
Ofis. Bedroom. Banyo.
Arkandayım senin tam kıçındayım.
Ya mal mısın sen?
Ben bunu alamıyorum ya. Çalış Doğukan.
Aha anahtar aldım. Ne bu, her yerden adıl yemiş bu götün oğlu.
Ay çöp kutusu diyor. Vallahi mi lan bu çöp kutusu muymuş?
Kim diyor?
Ben de aldım hatta. Sikeyim.
Oo! La bir de kamufle olmuş ya, ben anlamadım başta.
Yani müzik sesler açık değil mi?
<laughs>
Doğukan sandalyeyi ne yapmaya çalışıyorsun?
Nasıl?
Ne bileyim sandalye tırmanıyorsun da.
Ya takılıyor işte kanka. Bakalım olmuş mu?
Tamam ofis tamam.
Bedroom.
Bedroom'la bedroom kaldı.
Ya
Orada değil, orada değil, orada değil, orada değil, orada değil.
tövbe aşağı in the world ya.
Ben ananı sikerim ha.
Hadi.
Bu şey değil, orada değil, gerizekalı oradan değil.
Ama orada da kapı vardı, hatırla. Anahtarını aldık.
Hayır tamam oradan değil, büyük ihtimal buradan. Büyük ihtimal buradan.
Yine ses geliyor.
Ay. Ya yürü.
Ne bağırıyorsun lan? Döverim lan sizi. O parlayan küp.
Kanka çıkacağı belliydi ama ben bilerek bağırdım gibi bir şey oldu ya.
Ben alamıyorum. Kanka bak gece 12 olmadan halledelim buraları.
Ne alaka? Şuradan. Aha.
Ben yapmadım. Tamam bedroom da tamam. Şimdi kanka ne olur. Aç şu kapıyı, aç şu kapıyı aç. O değil, o değil. Oha o.
Oha, Deccal in the world, satanistler.
O.
Ne oldu lan? Kanka kaç! Kaç!
Kim? Küçük orospu.
Ne oldu lan? <laughs> Ben göremedim.
Kaç amına koyayım, gel ya.
Ya kanka şu çöpü de alayım da ben.
Bunu da alsana giderken.
Oha geliyor. Ne diyorsun lan? Şu çöpü de atayım da.
Ananı sikeyim. Ah ah önde yürüyor. Doka sen niye burada duruyorsun amına koyayım? Gelsene benimle, mal mısın ya?
Aa, biz ne yapmamız gerekiyor?
Ön kapıdan çık amına koyayım. Sikerim bu arada, bir anda jumpscare atarsın orada.
Büyük ihtimal diyeceğiz. Kaç? Bu kadar mı oyundu?
Çık amına koyayım. Değil bu arada. Ya oyun bu kadar da büyük bir baş bir şey atlayacak üstümüze. Ananı. Ha korkunç değilmiş lan o kadar.
Return.
<laughs> Diyor ki evi başarıyla tamamladın, temizledin diyor ama temizledikten sonra şeytanı serbest bıraktıktan sonra öldün diyor.
Ya
İşinin hayranısın diyor. Ending 2.
arkadaşlar kusura bakmayın, oynadığımız yerlerin devamında ses gitmiş. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. İlk videonun sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.